<clears throat> Estağfirullah. Vezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Şu ayetlere bakın arkadaşlar. Ya şunlar dinlenmeyecek ayetler mi ya? Hangisi dinleyemeyecek ayet ki zaten? Ama bugün bir özel bir şey ya. Bunlar özel bir ayet, ayet-i celile. Bugün bu özel sohbet yani bu. Anlayana inşallah Mevla Hazretleri becerttirsin. Vezkuru. Zikredin diyor. Niye? Beni zikredin Allah'ımız. Mahmud Efendi Hazretleri bugün burayı okurken bu ayet-i cellenin mealini söylemiş Mahmud Efendi Hazretleri. Vezkuru ni, beni zikredin. Nasıl zikredeceğiz? İbadet ve itaatle Allah'ı zikredin. Namazla zikredin, oruçla zikredin. He? Vezkuruni ezkürkum. Ben de af ve mağfiret ile sizi zikredeyim. Anayım sizi. Affımla anayım sizi. Mağfiretimle anayım sizi. Affedeyim, mağfiret edeyim. Günah istiyorsunuz diyor. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Veşkuruli ve bana şükredin. Nasıl şükredilir? Allah'ın emirlerini yapmakla, yasaklarından kaçmakla Allah'a şükredilir. Dilden şükürler olsun deyip asi olmak insanı şükretmiş, insan mümin şükretmiş olamaz. Ve lâ tekfurûn. Öyleyse Allah'a nankörlük etmeyin. Bu kadar nimetler. Bak demin saydık, çenemiz tutulsa ne yaparız? Yağmur yağdırmasa ne olur ya? Trilyonlarımız olsa neye yarar yani? Gökten yağdırmasa, yerden bittirmese neye yarayacak? He? Bir fayda eder mi? Yağmur yağmadığı zaman görüyoruz değil mi? Neler, nasıl bağırmalar, çağırmalar, üzüntüler. Hele e, köy, köyde tabii köylüler ağlıyor. Köylüler bağırıyor, çağırıyor. Niye? Mahsul çıkmıyor. Oysa ki herkes etkiliyor. Köyde mahsul çıkmadığı zaman şehir etkileyecek. Buğday olmadığı zaman buğday fırına gelmeyecek. Fırına un gelmeyecek yani. Un gelmeyince ekmek olmayacak. Ekmek olmayınca kıtlık olacak. Kıtlık olduğu zaman diğer meyve ve sebzeleri de buna katın. Kıtlık olduğu zaman da herkes ne olacak? Belki de kıtlıktan kırılıp gitme oluyor. Ölmeler oluyor, hastalıklar oluyor. Yağmur olmadığı zaman hastalıklar da peyda oluyor yani. Kaç sefer mesela baraj kurudu değil mi? He? Dibi çıktı ya Ali Beyköy Barajı'nın mesela. Dibi göründü. Elhamdülillah Mevla rahmetini esirgemiyor bizden. İyi kulları hürmetine. Onun için yerden yağdıracak. Allah'a şükredeceğiz. Şükür nedir? İbadettir, itaattir. Allah'ın yasaklarından kaçmaktır. Allah'a dönmektir. Allah'ın vermiş olduğu emirleri yerine getirmektir. Bakın ne, şu ayeti celle'de Efendi Hazretlerimiz hemen top oynamakla, şarkıyla, türküyle emrolunmadı, diziyle, filmle emrolunmadınız siz. Ömâ umiru, size emretmedim ben. Size emrolunmadınız. <clears throat> Emir Allah yani. Allah, ma emir Allah. Allah emretmedi. İlla ancak emretmişse liya'budullah. Allah'a ibadet etmenizi emretti. Allah'a ibadetle emrolundunuz. Liya'budullah. Muhlis istemiyoruz. Muhlisine. Muhlis Samimiyetle, yaptığınızı Allah için yaparak, görsünler, bilsinler, desinler, ya, efendim e, konu komşu bilsin, arkadaş bilsin, beni Müslüman sansın, böyle değil. Muhlisine lehü'd-din. Dini sırf Allah'a has kılarak. Bir de el-hünefa, hünefa tüm batıllardan, tağutlardan Allah'a dönerek, hak dine dönerek. Ve yukîmûne salate. Ve namazı ikamet ve yuttûne zekate. Namaz, zekat, namaz kılınacak tam manasıyla. Zekat verilecek, beş vakit farzlar yerine getirilecek. Ya. Nasıl? İnce değil mi? Var mı namazlarda noksanlık? Ee, şu beden ve ruh bir aradayken biz aklımızı başımıza alırsak ancak bize faydası olacak. Vakitler akıp gidiyor, su gibi geçip gidiyor. Hiç nasıl olduğunu anlamıyoruz ya. Bir gözümüzü açıyoruz, akşam oluyor. Bir kapatıyoruz, sabah oluyor. Yani bir uyuyorsun mesela beş saat, bir göz açıyorsun beş altı saat. Aa beş dakika uyumuşum. Ya niye uyandırdın beni ya? Allah Allah, daha yatacaktım ben olsun. Neydi o? Ee, Er-rahatu fil yatak ve lev kâne tostapar. Yatak, rahat yataktadır. Yatak yuvarlak olsa bile, değil mi? İnsan uykuyu çok seviyor. Topraktan yaratılması bile toprak nasıl suya döktü, attığınız zaman da böyle dibe çöküyorsa insanın da toprak e, latifesinin ağır basmasından sebep böyle kendisini böyle yere atma gereği duyuyor. Böyle hemen bazısı diyor ki yarım metre kala hemen horlamaya başlıyorum. Yastığa yarım metre kala gidiyor. Uyku seviyor. Tabi uyku yerine göre biraz daha iyi. Namazı kaçırmadığı müddetçe. Haram işlemekten, gıybet etmek, dedikodu etmekten, dizi seyretmekten iyidir. Hocam ne var dizide ya? Güncel mevzular şimdi mesela gündem var yani mesela özel Kurtlar Vadisi hemen tam gündemi işliyormuş şimdi mesela. Bunlar ya bırak sen kurtları murtları, ne yapacaksın kurtlarla bizim ne işimiz olur ya? He? Kurtla çakalla bizim işimiz var mı? Var mı? Bizim işimiz meleklerle ya. Adam olanlar görüyorlar. Dün mevzu geçti. Mevlana Hazretleri beş yaşındayken e, Kiramen Katib'in meleklerini görüyordu ya. Hafıza meleklerini görüyordu. Ruhanilerle görüşüyordu. Ricaül Gayb denilen e, Allah dostlarının ruhlarıyla görüşüyordu. Sohbet ediyordu. Beş yaşında. Melekler alemini görüyordu. Melekut alemini ziyaret edelim diyor. Arkadaşlarına iddiaya giriyor ya. Görenler var. Ya biz geçtik görmeyelim de kurtlarla da uğraşmayalım. Vadilerle şunlarla bunu. Biz neyle uğraşacağız? Vadi deyince benim aklıma zaten hemen cehennem vadisi geliyor. Gayya vadisi. Gay vadisi. Gayya vadisi ne? Cehennemde bir çukur ki. Cehennem ondan Allah'a sığınıyor o, o vadiden. Öyle bir çukur ya. Namazı zayi edenler o, o, o cehennemin o vadisinde yanacaklar. Orada azap görecekler. Namazı zayi eden, namazı bilerek kasten kazaya bırakanlar, namazı kılmayanlar, terk edenler o vadide yanacaklar. Oraya e, cehennem oraya günde yetmiş defa yalvarıyor ki ya Rabbi beni oradan muhafaza et diye. Cehennem o vadiden Allah'a sığınıyor ya.
Allah muhafaza buyursun. Onun için çok uyanık olmak lazım. Uyanıklıkta nasıl olur? Allah'a yönelmek olur. Vescüd ve terib. Secde et. Bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde etmiyor muydu? Ediyordu. Ayakları şişinceye kadar namaz kılıyordu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe anamız anne ayaklarını ovalıyordu. Ya Resulallah kendini bu kadar eziyet etmesen ya. Çünkü Allah senin gelmiş geçmiş günahlarını affetti. Gelecek günahlarını hepsini affetti senin. Senin günahın yok ki. Ne buyurdu? Tarihi cevap Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ayşe, öyleyse şükreden kul bir kul olmayayım mı? Madem Allah benim gelmiş ve gelecek günahlarımı affetti, öyleyse ben şükreden bir kul olmayayım mı buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. E bizim ne secdemiz var, ne ibadetimiz var, o şükür yok, fikir yok, ne bileyim nasıl olacak halimiz? He?